Bitcoin günlük grafikteyiz. Daha önceden bir formasyon yükselen üçgen çizmiştik. Ne yapmış bakalım? Yani bu formasyon bozulmuş gözüküyor. Yani şu şekilde bir, iki ve yükselen üçgenin böyle devam etmesi gerekirdi. Bu burada kırmış fakat bir hareket de yapmamış. Yani formasyon çalışmıyor. Ne aşağı ne yukarı. Hani şöyle oynamalar yapmaktan mantıksız. Çünkü bu şu anda formasyon vari bir hareket de pek gözükmüyor. Çünkü bir önceki tepede bir önceki direnç noktasına gelmemiş. Yani bu formasyon pek bir geçerliliği yok artık. Şu okumuz da zaten bu formasyonun böyle yukarı gelip çalışması durumundaki olası hedefti. Bunu da kaldıralım. Fazlalıklarımızdan kurtulduk ve ne olup bitiyor bir bakalım. Yani şu anda Bitcoin artık yataya bağlamış. Şu direnç bölgesini kıramadığı gibi öncesinde, daha sonra dört saatlikteyiz bu arada. Oraya yaklaşamadan tekrardan satış yediğini görüyoruz. kırk yedi, kırk iki bin yedi yüz elli seviyesinin üstünde tutunma çabaları var. Saatliğe bakalım. Yani saatlikte yani adeta bir tür kanal gibi düşünebiliriz. Yani kırk dört bin kırk iki yedi yüz elli arası bir kanal. Onun altında da kırk bir bin kırk iki yedi yüz elli arası bir kanal ve aşağıda da önemli kırk kırk bir bin aralığı olan destek. Şimdi tabii bu günlüğe tekrar dönelim. Şu oklarımızı, fazlalıklarımızı bir kaldırsak. Şimdi bu yukarı gidecek, tekrar aşağı dönecek demiştik. Şuradaki hareketini kırmızı mumdan sonra yeşil mumla aslında şu aşağı doğru gidişatı bir nebze olsun kırdı. Fakat temkinli olmak lazım ve ümitlenmemek gerektiğini belirtmiştim, fazla gaza gelmemek. Şimdi buradaki dirençlerimiz neler? Bakın, dead cross'umuz olmuş. elli günlük ağırlıklı ortalamamız aşağı doğru devam ediyor. yirmi günlük ortalamamız artık kırk dört binin de altına inmek üzere. Ve aligatörümüzde bakın böyle yataya gibi daha dişler birbirine değmiyor bile yukarı yönlü. Yani ona bile gücü yok. Yani yapamamış daha doğrusu şu aşamada. Hani global konjonktürde Fed'in faiz arttırma durumları var. Bu bölgelerin bile, kırk binin üstündeki bu bölgelerin bile aslında bir satış fırsatı olduğunu düşünüyorum ben. Yatırım tavsiyesi değildir. Peki hedefler neresi olabilir? Muhtemelen bakın haftalık grafiğimize bakalım. Haftalık grafiğimize baktığımız zaman Kırmızı büyükçe bir mumdan sonra yeşil, daha sonra bakın şöyle bir kırmızı mumla, dojimsi bir mumla bu hafta devam ediyor. Daha haftanın tabi başındayız. Aylığa bakalım. Bakın aylığa baktığımızda ise biraz daha farklı bir görüntü oluyor. Yeşilce büyükçe bir mum. iki bin yirmi birin onuncu ayı. Daha sonra on birinci ayında kırmızı mum. Aralık ayında kırmızı mum ve Ocak ayında da kırmızı mum. Şimdi daha önce bir, iki, üç kırmızı yapıp yeşile dönmüş. Şimdi de bu ayın on yedisindeyiz. Bu ayı da kırmızı kapatmasını bekliyorum. Fakat nerede kapatacağı konusu da biraz önemli. Tabii ki müneccimlik yapmaya çalışmıyoruz. İstatistiksel olarak ne yapabilir diye bakıyoruz. Hani ben kırk bir binin üstünde kapatması gerçekten çok önemli olmakla beraber bunu başaramayacağını düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Muhtemelen bu kırmızı mum uzayacak böyle. otuzlu seviyeleri önümüzdeki iki hafta içerisinde görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü açıkçası bakın aylıkta biz artık M A C D, yani dead cross diyeyim ben buna, dead cross denmez de yani aşağı yönlü sinyalini vermiş. R S I'miz da yönünü aşağı çevirmiş. Bundan sonra o bakımdan bu bir buçuk senedir o hareketi yapmamıştı M A C D. Yani buralarda da güçsüzleşip tekrardan yönünü aşağı doğru çevireceğini muhtemelen şöyle aynen bu ok hizasında tekrardan gelip belki bir güç daha alıp oradan aşağı doğru devam etmesi beklenebilir. Yani kırk bir bin, şey kırk binin üzerindeki seviyelerden, şu görüntülerden, yani bakın burada şu bölge güçlü bir direnç ve destek, daha önceden direnç şimdi destek olmuş. Bu bölge sonsuza kadar dayanmayacaktır. Onu size söyleyeyim. Daha önce çalıştı çıktı diyorlar. Şimdi tekrardan buradan çıkabilir görüşü var. Fakat global konjonktür aynı konjonktür değil. Yani iki bin yirmi birin Haziran Temmuz'u ile şimdiki durum birbirinden farklı. Şu anda global anlamda enflasyon yüksek, faizler yükselme eğiliminde ve dolar, dolara erişim sıkıntı. O bakımdan kırk bir bin, kırk iki bin dolar olan bir ürünün satılıp nakite dönülmesi mantıksız olmayacaktır. İşte tabii madencilik maliyeti diye bir şey var. Madencilik maliyeti en son geçen sene on üç bin dolarlara çıktı falan deniyordu. Belki şimdi elektrik zamlarıyla bu rakam daha da artmıştır. on beş binlere de çıkmış olabilir.
Elektrik pahalandığı için Bitcoin madenciliği de sıkıntılı süreçler sürece girmiş bulunmakta. Şimdi burada tabii madenciler de doğal olarak hazır yüksekken nakite dönüp, madencilerin çalışma şekli bu. Bazen Bitcoin maliyetin altında olsa da devam ederler zararına, toplarlar, geleceğe yatırım yaparlar ve gelecekte yükselince satarlar. E şimdi maliyeti on üç on beş bin dolar olan bir şey hazır kırk bine çıkmışsa madenciler olsun, balinalar olsun neden vermesin? Yani yüz bin olacak diye hayal satın almak yerine var olanı satmak mantığı düşünebilir. Peki nerelere gidebilir? otuz bin çok güçlü destek diye söyleniyor. Daha önceden Tesla veya benzeri firmaların, kurumsalların aldığını ve onun altına gelmeyeceği düşünüyor. Bu da doğru bir düşünce değil. Muhtemelen otuzun da altına gelip yirmili seviyelerde bir uzunca bir süre konsolide olabilir. yirmili seviyelerin altının gelmesi bir önceki all time high bakın burada kırıldı. iki bin yirminin aralığında. iki bin on yedinin aralığı gibi bir FOMO oluşmuştu. yirmi binin altının gelmeyeceğinin de garantisi yok. Tetikleyici olursa yani bir yerlerde bir yasaktır madencilik falan ama şu aşamada otuz binin altını garanti gözüyle bakabiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin'de de görüntü bu şekilde. İlk hedefimizin tekrar kırk bin desteği olduğunu belirtmek istiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatılanlara göre işlem yapmamanız, pozisyon açmamanız önemli rica olunur. Görüşmek üzere.